Hop merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni video arkadaşlar. Bugün yeni bir video karşınızdayım. Aslında bu ikinci videom. İşte ikinci videom derken annemle çekmiştim.
İlk günde ikinci.
Yani ilk günde ikinci videom ya. Söyleyemedim şunu. Arkadaşlar bugün Minecraft bir seriye başlayacağız. Ama direkt Minecraft serisi bölüm 1 yazacağım. Böyle böyle gidecek. Anladın mı? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ne öyle. Allah'ını seversiniz. Koyunlar oldu. Aa buldum şey Ali. Hani senin gördüğün bir tane arkadaşın falan vardı ya.
Ne vardı?
Öyle garip şeyler görüyordu demişti ya Minecraft'ta. Şu yeri demiş sanırım bak. Şu yeri. Aynen.
Bu yeni harita mı? Yoksa eskiden var mıydı?
Yok. Yeni hata açtım şu an.
Ben de geliyorum. O zaman ben sen videoyu doldur, durdur, benim gelmem uzun sürer.
Tamam Ali de gelsin. Gelebilirsin. Arkadaşlar Ali gelsin ve geliyoruz. Geldim arkadaşlar. Ali geldi. Ali, sen benim yanıma ışınlan. Aa Ali ile bana şeyler çıktı.
Mert onları almasaydın keşke, ben senin yanına geleyim.
Yok. Olsun ya. Şu hangisini alacağım?
Bir dakika Mert.
Kazma mı? Tahta balta mı?
Kazma.
Tamam gel. Işınlan.
Kemiği alıyorsun yeter. Geldim. Anam!
Selamünaleyküm.
Korktum. Ben Steve miyim?
Gel bir. Olsun ya işte bu. Şunu al sen, ben de bunu giyeyim.
Hı. Oldu.
Sen ne alacaktın? Ha şeyi.
Kazma.
Al kazmanı.
Şu.
Onun kıralım şunu.
Ay Mert şey vardı şöyle. Bir tane demir külçesi vardı.
Ha bak şurada şey var.
8 tane bana.
Anam.
Ben dur durma. 8 tane demir külçesini alayım lütfen.
16 tane.
Hayır 8'ini sana 8'ini bana.
He.
Al diyorum.
Tamam gel.
At sen şimdi bana.
Gördün mü? Heh.
Aldım.
Aldım. Alın beyefendi.
Aldım. Şimdi ben onları da alıyorum.
Arkadaşlar. Aynen. Şu an biz şey ev yapacağız. Yok. İlk günde aynen ilk günde topraktan yapalım değil mi?
Topraktan yapalım. Veya tahta da olabilir. Ama bence tahtadan ben toprak falan toplayayım.
Topraktan yapalım. Ya toprak.
Böyle sen bana ilk kürek yap.
Ha aynen kürek yapalım. O zaman benim odunum aynen.
Sende balta var ya.
Benim odunum vardı.
Ben de birazdan madene girişeyim.
Dur. Aynen.
Ben şöyle bizim et ihtiyacımızı gidereyim.
Bugün bayağı kasılacağız yani. Yani videoyu şey yapmamız lazım ya.
Durdurur arada.
Hı hı, durdururum. Yani,
Bal kabağı varmış. Değil mi?
hı, kır kır.
Şimdi ben şey yapıyorum. Sana işte iki tane mi yapayım? Yok, ben o şeyi toplarım ya.
Hayır Mert, bence kürek yap. Yaptın mı?
Yaptım.
O zaman sen kendini kullan onları.
Aynen, ben kullanıyorum. Şimdi ev yapacağız. Tahta işte o neydi ki?
Şey toprak.
Aynen, topraktan ev yapacağız arkadaşlar. Diğer videoda maden falan girişebiliriz belki, değil mi?
Evet.
İkinci videoda da belki kendim alabilirim.
Bu videonun da Creeper.
Öyle sakın. Ha iyi, Allah'tan şeyi almışım ha ben. Ben evin ilk bloğunu atıyorum.
Ben şöyle uzaktan vurup vurup kaçıyorum.
Tamam. Aha, gördüm seni.
Heh, öldürdüm. Ne çıktı? Mert, bunun adı neydi? Heh, barut çıktı.
Aynen. Barut bize lazım olur.
Mert, ben şimdi sabah yapalım.
Yap sen.
Sen ben yapayım. Çünkü arkadaşlar hile demeyin. Çünkü daha yapmadık ya öyle şeyler. O yüzden sabah yapıyoruz. Ben şöyle koyunlara falan dalayım. Ben domuzlara dalmıyorum.
Aynen. Onlar biz şeyiz. Müslümanız. Biz domuz yemeyiz, değil mi?
Yani oyunda da olsa.
Yine de biz Müslümanız.
Ben o yüzden oyunlarda aç kalıyorum. <laughs> Ben o yüzden Minecraft'ta aç kalıyorum ben.
Ben de. O şeyin bitti, hemen kazalım.
Ulan ben ne alacağım? Ha ben o zaman tohum toplayayım, tarla yaparım.
Tarla gibi oldu maşallah. Aynen. Benim bir tane o şeyim vardı.
Tohum mı?
Aynen.
İyi kazıyorsun sen. Ev bayağı büyük. Maşallah.
Ya büyüyecek bayağı. Oo, sen ne diyorsun ki? Aa, evet, benim crafting table yapmıştım. Yaptım ben, yapma.
Yapma.
Sakın yapma da, ben yaptım çünkü. Kullanmıştım. Eve koyayım hemen.
Hiç çıkmadı. Yani hiç çıkmadı.
Benimle uğraşacak baba.
Baba videodayız.
Yok. Videodayız. Bismillah diyelim de bize dalmasın baba. Ay.
Baba Minecraft'a geliyor.
Koyuyorum Ali.
Ne?
Şey koydum.
Gerçekten vardı ya zaten.
Aha koydum. Sonra aldım koydum.
Oo, o hiçbir şey çıkmadı ya. Ha bir tane çıktı sonunda.
Oyun işte böyle ya. Oyun gıcık değil.
Aa iki tane çıktı. Çıkıyor.
Oo, mükemmel.
Oğlum buralar bereketliymiş. Ha belki.
Kırılacak. Kırılacak.
Ah deliğe düştüm.
Bir şey olmaz.
Kazarak ben.
Aa çıktı lan. Çok iyi.
Sana toprak atayım mı?
At at.
Bir dakika. 3 tane vardı.
Kaç tane? Ha, 3 tane.
3 tane de şuraya attım. Yiyelim.
Benim 2 tane.
Ben şöyle oyun kasayım mı arada?
Kas ya.
İstiyorsan baltayı bana ver. Sen toprak yapıyorsun ya.
Tamam bekle bir dakika.
Veya ben kendim yaparım ya. Sen ver.
Ben bilirim. Ben bilirim. İki tane odunla zaten yapabilirim.
Hangimiz daha çok etto? Söyle bakalım.
Arkadaşlar şu üst, Mert üstü bir göster orada bir şey. Aa, kömür buldum.
Var mı?
Arkadaşlar aynen. Arkadaşlar aa benim balta şeyim vardı, kazmam. Ben kazayım o zaman.
Ha aynen.
Bir dakika ya.
Ha, sen bir şeyi de kaz.
Taş mı?
Aynen. Taş kılıç falan da yaparız.
Taş eşyası yapalım.
Birinci bölüm olduğu için gelişmemiz lazım iyice.
Of, kömürün sonu gelmez. Kömür sonu.
Arkadaşlar biz bu şey evi falan yapalım, hemen geliyoruz.
Oha, biri vuruyor.
Arkadaşlar Ali şu an kömür.
Ay iskelet. İskelet.
Aha iskelet mi?
İskelet.
Silah. Babası geldi ama.
Oha, demir buldum.
Yemin et. Oo.
Ya gebermiyor lan.
Şanslıyız lan bugün.
Oha, iki tane kaç.
Hangimiz daha çok gitti söyle bakalım. Gelin mi?
Gelme gelme. Bir kere ölür zaten. Mert baksana bir canıma.
Uy.
Bayağı düşürdüm. Ama canım geri doldu zaten.
Tamam bu kadar yeter. Zaten çok şey. Arkadaşlar biz şu an evi yaptık neredeyse. Hatta yaptık bile.
Sen burada mıydın?
Evet. Şu an videodayım.
Şöyle ben de bir.
Öykü geldi.
Aa Mert benim 17 tane taşım var. Crafting table'ı evin içine mi koydun?
Ha? Alabilirsin onu.
Bence üstü kapatma. Bir iki tane delik koysun. Delik koysun meşale yapamayız şimdi.
Ha iyi. Hayır meşalem var ki benim.
Var mı?
Ha şey hani ha aynen bunu sandıkta almıştım.
Bonus tane. Haritam varsa.
Sanırım koymamıştım.
Evet.
Ama olsun bir şey olmaz.
Gerek yok ya.
Dur ben koyayım.
Mert ben şuraya fırın da koydum. Harita mı?
Ha tamam aynen. Ha yok yok.
Harita mı? Gerek yok, gerek yok.
Hayır, pardon özür dilerim.
Kim vuruyor ya?
Ha, tamam.
Ben şuraya yakıt olarak koyuyorum. Mert sen bir şeyler koyma, ben şu etleri yakayım.
Tamam sen yap.
6 tane, 4 tane sığır etim, 2 tane koyun etim var.
Şimdi. Heh aynen. Tamam şimdi ben koyun falan öldüreceğim. Aha, burada bir tane koyun var.
3 tane senin, 3 tanesi benim.
Aynen. 6 tane şey lazım.
Zaten şey olduğu zaman böyle.
O oyunu. O 3 PP'si. Gel buraya. Ben ya o senin yüzünden vuramıyorum ki. Ya of oyun. İşte bu. Ali telif yiyeceğiz.
Ya bu müziği sen yaptın mı?
Ne git pig.
Mert yemeyiz ki.
Piggy.
Sen yaptın ya bu şeyi.
Pig. Diyorum. Karnım acıktı havuç.
Mert gel, ben sana 3 tane et vereyim. Sana başıma bela olma.
Tamam. Yemek.
Bir dakika lan. Ben ne yaptım o etleri?
Ha?
Nerede lan o etler? Bak buradaymış tamam.
Bak bir tane.
İki tane ver, bir tane ya. Ya bir tane. Fark etmez.
Heh, şurada herkese ikimize de 3 tane vereceğim.
Tamam.
Şuraya attım. Al sen.
9 dakika olmuş lan.
9 dakika mı?
Hı. Zaten az kalmış ya, bir şey olmaz. Arkadaşlar 10 dakika olunca zaten ben videoyu kapatacağım. Çünkü 15-14 dakika falan. Aa Ali çabuk gel. Ali gelsene bir.
Ne oldu?
Like şelalesi.
Nerede?
Like şelalesi.
O şelalesi olmasın.
Like şelale. Hayır, like şelalesi. Abone şelalesi. Bakın like şelalesi. Like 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 like.
Kesinlikle bunu yaratıcı yapmadık.
Yo, yapmadı.
Hayır, harbi yapmadık. Vallahi yapmadık.
Like şelalesi.
Vallahi
10 dakika olmuş.
Mert şelalesi.
Gel bitirelim artık.
Tamam, ben şu atı öldüreyim mi?
Atı öldür.
Derim.
Devam ettirelim mi? Ya da yok ya. Tamam kalalım.
Çünkü onda. Evet, biz bu videoyu bitirelim.
Gel Ali. Gel çabuk. Çabuk gel. Gel. Arkadaşlar
Mert buluşalım.
kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve like atın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.